Kızın o değil mi? Babasını suçlu bilmesindense başkasını baba bilmesine izin verdiğin kızın o.
Sen nasıl bir kızsın?
Yaşımız küçük ama biz de çok şey yaşadık be dayı. Başka bilen var mı?
Bir ben, bir Şeref. Şimdi bir de sen Deniz kızı.
Benim adım Deniz değil. Ayla benim adım. Bu da benim sırrım. Senin sırrın bende. Benim sırrım da sende. Ödeştik mi?